Tarih 2 Temmuz 1993. Sivas'ta o gün Pir Sultan Abdal etkinlikleri yapılıyordu. Cuma namazından çıkan bir grup Aziz Nesin'in Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri kitabını Aydınlık Gazetesi'nde yayımlamasını bahane ederek Madımak Oteli'ni ateşe verdi. Çıkan olaylarda 33'ü Türkiye'nin önde gelen aydınlarından olmak üzere 37 kişi hayatını kaybetti. Katliamın yıl dönümü öncesi Alevi Dernekleri temsilcileri ve Madımak Oteli'nde yakınlarını yitirenler meclisteydi. Alevi temsilcileri HDP İstanbul Milletvekili Turgut Öker'le birlikte basın toplantısı düzenledi.
Yani bugüne kadar yok sayıldık. Bugüne kadar varlığımız inkar edildi. Alevilik bir haktı. Alevilik bir Türkiye gerçekliğiydi ama bugüne kadar inkar edildi.
Madımak Oteli'nde yakınlarını kaybedenlerin öfkesi davaya yönelik alınan zaman aşımı kararınaydı.
Madımak Sivas davası 22. yılına girdi. Zaman aşımı davamıza vatana millete hayırlı olsun sevinç nidalarıyla karşılayanlar, 93 2 Temmuz'da bizi tekbir sesleriyle Madımak'ın önünde yakanlardan hiç farkı olmayanlardır. Biz katillerimizi de onları koruyanları da çok iyi tanıyoruz.
Basın toplantısında duygusal anlar yaşandı.
Neden bu devlet ötekilerden nefret ediyor? Neden canımızı acıtıyor? Devlet yapmasın. Devlet Alevileri katletmesin.
Sivas katliamının yıl dönümünde bugün çeşitli anma etkinlikleri düzenlenecek.